Sürdürülebilirliği konuşmamız çok önemli. Zira görünüm dediğimizde, 2022 dediğimizde sürdürülebilirliğin ivmesinin gitgide artacağını düşünüyoruz. Bu konuda gelişmelerin çok daha ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Şimdi gelin bu konuda özellikle yönetişim boyutunda neler oluyor? Bunu çok değerli bir isme emanet edelim bu konuyu. Ar-Ge Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Doktor Yılmaz Argüden bizlerle birlikte. Yılmaz Hocam, söz sende.
Teşekkürler Serdar Bey. Bugün Harvard Business Review'nun bu seminerinde sürdürülebilirlik ve strateji ilişkisi hakkında bana söz verdiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü her iki kavram da çok gönlüme yakın ve çok önemli olduğunu düşündüğüm kavramlar. Öncelikle uygun görürseniz sürdürülebilirlik kavramından başlayalım. Sürdürülebilirlik ne demek? Sürdürülebilirlik aslında tarih boyunca insanlığı ilgilendiren bir konu. Ve özetine bakacak olursak, insanın kısa vadeli çıkarları nedeniyle insanlığı zedelemesinin önüne geçmek demek sürdürülebilirlik. Bu nedenle de kendimizi disipline etmekle bağlantılı sürdürülebilirlik konusu ve temelde bakış açımızı sadece kendimizle sınırlayarak değil, bizden sonraki nesilleri de düşünerek ve çevremizdeki bütün yaşamı düşünerek hareketlerimizi ve kararlarımızı almamıza yol açacak bir bakış açısı gerektiriyor sürdürülebilirlik. Yani özetle sürdürülebilirliği insanlığı insanın zafiyetlerinden korumak olarak algılayabiliriz. Bu bakış açısıyla baktığımızda aslında sürdürülebilirliğin birçok dinin de temeli olduğunu gözlemliyoruz. Dikkat ederseniz canlıları korumak, sosyal olarak zayıf olanları korumak, hayata bakışımızı kendi hayatını süreye taşıyacak yaklaşımları sergilemek, herkesin inancı kendisine ama bizim inancımızda cennet cehennem kavramı, Hindularda reenkarnasyon kavramı, aslında tamamen insanları kendi hayatından daha uzun vadeli düşünmeye yönlendiren kavramlar. Çünkü hayatın ve insanlığın sürdürülebilmesi için böyle bir bakış açısına ihtiyaç var. Özellikle son birkaç seneye gelene kadar belki de kapitalizmin getirdiği performans baskısıyla Hayata bakış açımız oldukça kısalmıştı. Ancak dünyadaki küresel ısınma, bu konudaki duyarlı insanların konuları gündeme getirmesi biraz sürdürülebilirlik konusunu son senelerde gündemimize taşımaya başladı. Ve özellikle başta yatırımcılar olmak üzere birçok şirketin yöneticisi de sürdürülebilirlik konusunda neler yapabiliriz konusunu gündemlerinde daha öncelikli hale getirmeye başladılar. Şimdi burada nitekim birçok inisiyatif var sürdürülebilir kalkınma amaçları gibi. İşte yatırımcılar açısından Principles for Responsible Investment dediğimiz Prime gibi konular. Hatta bunların eğitim sistemlerine aktarılmasına yönelik çeşitli yönetim okullarının imzaladıkları inisiyatifler gibi. Bunların hepsi hayata bakışımızı biraz daha uzun vadeye doğru taşımaya gayret ediyor. Nitekim özellikle son dönemlerde ESG dediğimiz kavrama, yani Environmental Social Governance, çevresel, sosyal ve yönetişim konularında her geçen gün gündemimizde daha ağırlıkla ele alınmaya başlandığını da gözlemliyoruz. Ben öncelikle burada bir kavramı vurgulamak istiyorum. Bunlara ESG olarak adlandırmanın temeldeki olması gereken bakış açısını yeteri kadar güçlendirmediği kanısındayım. Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü bir tarafta finansal raporlarımız var, bir taraftan ESG raporlaması olmaya başladığı zaman temel aslında finansal ve kurumumuzun karlılığı, bunlar da yanda aman geride kalmayalım, dikkat edelim anlayışı ön plana çıkıyor. Bir bu zafiyeti var ESG olarak tanımlamanın. İkincisi, ESG'nin içerisindeki governance yani yönetişim, çevre ve sosyal gibi ayrı bir boyut değil, ekonomik de dahil olmak üzere bütün boyutlarda uygulanması gereken bir yaklaşım. Bu nedenle ben ESG kısaltması yerine G of EES yani GEES kısaltmasının daha doğru olacağı kanısındayım. Çünkü böylelikle yönetişimin alınan bütün kararlarda ekonomik, sosyal ve çevresel etkilerin bütünsel olarak bakılması gerektiğini vurgulayan bir akronim olmaya başlıyor GEES dediğimiz zaman. Nitekim sürdürülebilirlik konusuna da yaklaşırken esas işimizin yanında yaptıklarımız olarak değil, temelde aldığımız bütün kararların Hem kendi kurumumuz için, hem değer zincirimizdeki diğer kurumlar için, hem de etrafımızdaki sosyal ortam ve yaşam için ekonomik, çevresel ve sosyal etkilerini irdeleyerek karar almamız, kurumlarımızın da sürdürülebilir başarıyı elde etmesi için kritik önem taşıyacaktır. Bugünkü toplantıda 2021'i özetlemek ve 2022 öncelikleri diye bir ana tema belirlenmiş vaziyette. Nitekim 2021 yılında Ar-Ge danışmanlığında 30. yılı aynı zamanda Harvard Business Review ile beraber bir webinarda sürdürülebilir başarı modeli diye bir yayınımızı paylaşmıştık. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu yayın web sitemizde de herkese açık olarak bulunuyor. arge.com'da. Herkes elde edebilir. Ve temelde şu anlayışı vurgulamaya gayret ediyoruz. Diyoruz ki esas yapılması gereken entegre düşüncedir. Çünkü değeri yaratan sadece finansal ve fiziki kaynaklar değil, aynı zamanda entelektüel, sosyal, çevresel birçok kaynakla değer yaratılıyor. <clears throat> Biz bunların içerisinde sadece finansalları ölçüp bunları raporlarsak ve yöneticilerimize verdik mekanizmalarında sadece bu açı üzerinden değerlendirecek olursak tek bacaklı bir sandalyeye biniyor, oturuyor gibi oluruz. Bu nedenle değeri yaratan bütün boyutlara bakmalı ve bu boyutlardaki gelişmelerin de bütün paydaşlarımızı nasıl etkilediğini de değerlendirmeliyiz. Tabii bunların her birisini her boyutta yapmak çok pahalı ve güç olabilir. Bu nedenle önemlilik kavramını gündeme getirmeli. Önemli olan bütün irdeleyip, ölçüp ve teşvik mekanizmalarını da bununla uyumlu hale getirdiğimizde daha sağlıklı ve sürdürülebilir bir geleceği elde edebiliriz diye düşünmemiz gerekiyor. Bir ekonomist olarak bu konuyu ifade etmek gerekirse, ekonomide biliyorsunuz dışsallık diye bir externality İngilizcesi. Bu dışsallıklar olumlu veya olumsuz dışsallıklar olabilir. Yani bizim aldığımız bir kararın benim bilançoma yansımıyorsa buna dışsallık diyoruz. Aslında temelde sürdürülebilirlik için kararlarımızda bu dışsallıkları da içselleştirerek karar almak kavramını olarak düşünebiliriz sürdürülebilirliği. Çünkü örneğin çevresini kirleten bir kurum zaman içerisinde o çevrede iş yapamaz hale gelebiliyor. Uzun vadeli başarısı zedelenmiş olabilir. Veya olumlu bir takım faydalar sağlayan bir kurumu toplum ve çevresi yeteri kadar desteklemiyorlarsa o olumlu etkisi istenilen optimum yatırım düzeyine gelemeyebiliyor. Bunun için de yaptığımız her kararın bütün paydaşlara olan etkilerini değerlendirmek aslında daha sağlıklı, daha uzun vadede tutarlı olabilecek kararlar almamıza yardımcı oluyor. Bir başka boyutu da şu, böyle bir bakış açısına sahip olmak aslında günümüzde en önemli değer yaratma potansiyeli olan inovasyon, yenilikçiliğin de temelini oluşturuyor. Çünkü farklı bir platformdan baktığımız zaman fırsatları görebilmek, oradaki problemleri görebilmek ve o problemleri çözme yönünde yapacağımız çabalarla değer yaratma kapasitemiz de artıyor aslında. Zaten Einstein'ın da söylediği gibi problemler oluştuğu düzeyde çözmek pek mümkün değil. Zaten oradaki çeşitli güçler nedeniyle o problem oluşmuş. Ona farklı bir boyuttan bakıldığı zaman hem çözüm bulmak hem de konuları daha iyi değerlendirme fırsatı bizlere sağlıyor diye düşünebiliriz. İşte sürdürülebilirlik konusunun stratejimizin temel parçası haline gelmesini gerektiren unsur da bu. Hem değer yaratmak için inovasyon açısından, hem faaliyetlerimizi daha uzun süreli başarılı kılabilmek ve bulunduğumuz ortamda sosyal lisans sahibi olabilmek, sürekli çalışabilmek, risklerimizi yönetebilmek açısından kararları sadece bencilce kendimize yönelik olarak değil, bir bütünü düşünüp o bütündeki bütün etkileri değerlendirerek vermek sürdürülebilirlik konusunda yapabileceğimiz en iyi konudur, en iyi yaklaşımdır. Bu nedenle sürdürülebilirlik konusunu ben temelde yönetim kurullarının sorumluluğu olarak görüyorum. Yani kurumun yönetişiminin temel sorumluluklarından bir tanesi ve yönetim kurulunun ve tepe yönetimin en temel konularından birisi de strateji olduğu için ve stratejinin içerisinde de seçim yapma olduğu için bu seçimleri yaparken belirtmiş olduğum yaklaşımla yapılacak seçimler bizi daha uzun vadeli başarıya taşıyacak unsurlardır. Bunu değerlendirebilmek için Argüden Yönetişim Akademisi'nde de birkaç senedir küresel bir çalışma yürütüyoruz. Bu çalışma Sürdürülebilirlik Yönetişim Karnesi. Bu çalışmada gerçekleştirdiğimiz husus şudur.
Dünyada 7 önemli borsada, 10 sektörde sürdürülebilirlik endeksine girmiş 200 kadar küresel sürdürülebilirlik liderinin <coughs> halka açık bilgiler üzerinden bu konunun yönetişimini nasıl yaptıklarını ölçmeye gayret ediyor. İyi örnekleri de bu kitabımızda kamuoyuyla paylaşarak dünyadaki bu konudaki öğrenme hızını geliştirmeye gayret ediyoruz. Burada gözlemlediğimiz hususlar şöyle şekilde gelişiyor. Örneğin regülasyonların, yani düzenlemenin yüksek olduğu ve toplumun duyarlılığının yüksek olduğu endüstrilerde bu konudaki performans diğerlerine nazaran biraz daha ön planda oluyor. Diğer taraftan gönüllü inisiyatifleri benimseyen, yani Global Compact'te imzacısı, entegre rapor yayınlayan, GRI veya SASB standartlarını kullanan gibi kurumların hem raporlamalarında hem de konuya yaklaşımlarında daha bütünsel bir yaklaşım sergileyebildiklerini de gözlemliyoruz. <coughs> Ülkeler arasına geldiğimiz zaman ise ağırlıklı olarak entegre raporlamayı bir standart haline getirmiş olan Güney Afrika'nın, İngiltere'nin biraz daha ön planda olduğunu, irdelediğimiz ülkeler içerisinde Çin ve Türkiye'nin biraz daha gelişme fırsatı olduğunu gözlemliyoruz. Konulardan bir tanesi sürdürülebilirlik raporlamasında sadece yaptıklarınızı anlatmak değil, aynı zamanda hedeflerinizi de paylaşmak ve zaman içerisinde bu hedeflere ne kadar ulaşılıp ne kadar ulaşılamadığı, ulaşılamadığı yerlerde ise ne gibi tedbirler alındığına ilişkin bilginin paylaşılmasını sağlamak. Böyle bir yaklaşım paydaşların güvenini kazanmak ve kurumun başarısı açısından çok daha sağlıklı bir yöntem oluyor. Şeffaflığı ve hesap verebilirliği bir üst düzeye taşımış oluyoruz. Burada da gözlemlediğimiz enteresan bir istatistiği paylaşmak isterim. Bu konuda artık özellikle bu küresel sürdürülebilirlik liderleri politikalarında sürdürülebilirliği çok boyutlu olarak bütün yönleriyle dile getiriyorlar. Ama hedeflerini koyup da bunlarla ilgili hesap verenler daha az. Bu hedeflerin sadece kendilerini değil, aynı zamanda tüm değer zincirini içeren hedefler olmasını sağlayanlar biraz daha az. Ve politikalarıyla hedef koyma ve bu konuda hesap verme arasındaki açıklığın da en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi ülkemiz Türkiye.
En az olanı ise Almanya. Belki en yüksek düzeyde hedef koyan değil ama koyduğu hedefi en fazla sözünü tutanların da Alman şirketlerinin olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bunları da belki bazılarını kültürel yaklaşımlarla, bazılarını hangi senelerde bu açıdan yaklaşımlara başladıklarıyla açıklamak mümkün olabilir. Ama temel amaç nerede olduğunu o bilmek veya geride kaldık, önde kaldık demenin ötesinde öğrenmeyi hızlandırarak bu konuda daha hızlı ilerlemeyi sağlamak. Bunun için de bu yayınımızda dünyadaki iyi örnekleri özellikle paylaşmaya gayret ediyoruz. Bu çalışmamız İngiltere'den Amerika'ya, Çin'den Hindistan'a kadar birçok yerde değer buluyor ve birçok konferansa davet ediliyoruz. Nitekim Japonya'daki G20 toplantılarında dünyanın sürdürülebilirliği için en iyi 80 projeden bir tanesi seçildi Sürdürülebilirlik Yönetişim Karnesi. Burada önerdiklerimizden bir konuda Hindistan'da önerimizden 1-2 sene sonra uygulandı. Bunu da özellikle paylaşmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. O da şu. Şimdi sürdürülebilirlik konusunun yönetim kurulu sorumluluğu olması gerektiğini vurgulamıştım. O zaman bir de şuna bakıyoruz. Yönetim kurulunda sürdürülebilirlik deneyimi olan üyelerimiz var mı yok mu? Bu konuyu şeffaf bir şekilde paylaşıyor mu şirketler diye. Yönetim kurulu yetkinlik matriksini yayınlıyorlar mı diye bakmaya başladık bundan 3-4 sene önce. İlk senelerde çok az kuruluş yönetim kurulunun yetkinlik matriksini yayınlıyordu. Şimdi %30'ları geçmeye başladı bu alan. Ama Hindistan geçtiğimiz sene yetkinlik matriksini yayınlamayı, yönetim kurulunun yetkinlik matriksini yayınlamayı mecburi bir standart haline getirdi. Böyle bakıldığı zaman da zaman içerisinde yönetim kurulunun yenilemelerinde eksik olan yetkinlikler tamamlanmaya başlanıyor. Tabii sadece matriksi yayınlamak yeterli değil, matriksin içerisinde sürdürülebilirlik konusunun olup olmadığını da irdeliyoruz. Bu konuda da güzel gelişmelerin özellikle son birkaç sene içerisinde olmaya başladığını gözlemliyoruz. Özetle sürdürülebilirlik konusu hakikaten stratejimizin, kurumsal yönetişimin ve yönetim kurulunun temel sorumlulukları arasında ve hayata bakışı sadece kendi kurumumuza ne oluyor olarak değil, bütün paydaşlarımızla birlikte çevremize ve sosyal ortamımıza ne etkiler yaratıyoruz varlığımızla yaptığımız faaliyetlerle diye düşünmeye başlamak. Bunların hem süreçlerinin doğru oluşturularak iyi bir şekilde irdelenmesini sağlamak, önemli konuları ölçmek, bunları yönetimin teşvik mekanizmalarıyla uyumlandırmak ve bu konudaki gelişmelerle hedefleri ve gelişmeleri hesap verecek bir raporlama sistematiğine kavuşmak, dünyanın sürdürülebilirliğine ve kurumlarımızın da sürdürülebilir başarıya ulaşmasını kolaylaştıracak unsurlar olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Konferansın başarılı olmasını diliyorum.
Yılmaz Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok güzel çizdi çerçevesini, farklı boyutlarını sürdürülebilirliğin teorik noktada adresledi. Gerçekten de çok önemli bir konu, çok önemli bir yaklaşım. Bugün işlemesek olmazdı. Evet sevgili dostlar, değerli izleyiciler, bayağı uzun bir gün oldu. Yaklaşık 7 saattir yayındayız. Birçok konuyu ele almaya çalıştık. Görünüm 2022 dedik. 2022'de bizi bekleyebilecek bazı yaklaşımları, bazı gelişmeleri, bazı çerçeveleri hep birlikte konuşalım istedik. Elbette ki çok fazla konu eksik kaldı. Bunun farkındayız. Bir güne sığacak, iki güne sığacak değil. Belki bir hafta konuşsak o kadar çok gelişme, o kadar çok yaklaşım, o kadar çok dinamik var ki anca hepsinin üzerinden geçebiliriz. Ama biz bugün özellikle 2021 yılındaki yaklaşımlarımızla 2022'ye doğru taşınacağını düşündüğümüz bazı konuları sizlerle buluşturmaya gayret ettik. Umarım sizler için de keyifli ve ilham verici birer oturum seti, bir toplantı olmuştur. Bizlerle birlikte olduğunuz için bizi <laughs> pardon, sona geldi, yorgunluk çıktı galiba. Bizlerle birlikte olduğunuz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize mutlu, keyifli ve iyi, sağlıklı günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.